Abi Ndombele demişken hani böyle gidecekleri falan da görüyoruz zaman zaman sosyal medyada yine iddialar doğrultusunda. Bu Angelino'nun bu şeyi vardı, satın alma opsiyonu durumu falan vardı. Onda son durum ne?
Şimdi burada sanırım 2 maç kaldı yanlış hatırlamıyorsam Angelino'nun. Bence Galatasaray opsiyonunu kullanacak. Ki bence kullanmalı. Ben bunu Bayern maçı öncesi, bir gün öncesi, maç günü de söyledim. Hatta bayağı da tepki çektim. Bence riske girmeli Galatasaray Angelino konusunda. Neden bu riske girmeli? Bir kere Angelino'nun ciddi müşterisi var Bundesliga'da. Yani şöyle bir senaryo düşünelim. En kötüsünü. Galatasaray Angelino'nun bonservisini aldı ve kötü oynadı Angelino. Ve sezon sonunda da yolları ayıracak. Yani 3 sezon üst üste Bundesliga'da çift haneli skor katkısı yapmış bir oyuncuyu mutlaka Bundesliga'dan bir talip çıkar. Ve Galatasaray ekonomik anlamda bence zarar etmez. O anlamda Angelino'nun Bayern Münih performansı da bence en iyi performansıydı. Şimdi oyuncunun kariyeri, yetenekleri bence güzel şeyler vaat ediyor. Performansı değil. Bu doğru. Ancak Ndombele gibi kafasında futbolu bitirmiş bir oyuncudan bahsetmiyoruz. İstiyor, arzuluyor, çalışıyor ama olmuyor. Ama olabilir. Yani bu yüzden de yani Abdülkerim'in sol beke geçtiğinde Galatasaray'ın yaşadığı problemler ortada. Kazımcan'ı 8-9 maçı var Galatasaray'ın ilk yarının bitimine kadar. Sırf orada onu kullanabilmek büyük problem. Bence Galatasaray Angelino'yu kullanacak ve opsiyonunu alacak. Bence de almalı. Benim düşüncem bu.
Ndombele de demişken bir izleyicimiz de demiş ki Ndombele aşırı tembel ve isteksiz, maçta da ısınmada da olacak gibi durmuyor bu isteksizlikle.
Da bitirmiş Ndombele bence futbolu. Yani beklenebilir mi? Bence beklemenin çok bir mantığı yoktu. Mecburen beklenecek de hani bir şey getirmez bu bekleyiş. Kafasında futbolu bitirmiş bir oyuncudan hayır gelmez Galatasaray'a. Bence devre arası çok büyük bir mucize olmazsa ki zor gözüküyor, Galatasaray Ndombele yollarını bir şekilde ayıracak. Büyük bir hayal kırıklığı oldu tabii ki. Yani Okan Hoca'nın evet sıcak bakmadığı bir oyuncu hem pozisyonu itibariyle hem fiziksel durumu itibariyle ama ben bu kadarını da beklemiyordum. Yani bir şekilde bir katkı vermesini bekliyordum. Çünkü geçtiğimiz sezon Napoli'de evet yedek kaldı sürekli. Maç sayısı fazla, ilk 11 sayısı azdı ama bu Ndombele değildi. Çok daha iyisiydi yani. İşin içindeydi en azından bir şekilde. Futbolun içindeydi ama bu sezon tamamen futbolun dışındamış gibi duruyor. Dönebilir mi hayata? Bence zor bu saatten sonra.
Bir izleyicimiz de demiş ki aslında cevabı belli gibi, az önce söylemiştik ama abla sorar mısın Onur Özkan'a, Breivik gibi dinamik oyuncu mu yoksa Partey gibi A plus oyuncu mu?
Ya alabiliyorsanız tabii ki maddi gücünüz yetiyorsa Partey tabii ki mükemmel bir oyuncu. Galatasaray için biçilmiş kaptan. Okan Hoca'nın da istediği bir oyuncu. Orada çünkü hoca dinamik, defansif özellikleri yüksek bir oyuncu istiyor. Bunu çok net biliyoruz. Ama ben dediğim gibi Galatasaray biraz artık scouting transferlerine yönelmeli. Yani çünkü buna ihtiyaç var. Gelecekte para kazanabileceği oyunculara ihtiyacı var Galatasaray'ın. Hep yıldız, hep maliyetli oyuncular bir yere kadar. Mutlaka askere de ihtiyaç var. O yüzden ben şahsen Breivik tarzı transferlerin çok daha doğru olduğunu düşünüyorum Galatasaray için. Doğru model budur. Breivik'i alırsınız, bir de yıldız alırsınız. Olabilir ama sırf yıldız ya da Galatasaray'ın 2 sezon önceki gibi sırf scouting transferleri, bu da yanlış. Mesela Torrent döneminde ya da Fatih Hoca döneminde kurulan kadro, o da bir yanlıştı. Hep çünkü scouting transferler. Bu biraz karışım olmalı. Biraz scouting, biraz yıldız. Burada hem generaller hem askerler bir karışım olmalı diye düşünüyorum. Ama bu anlamda benim şahsi fikrim, ben her zaman scouting transferlerinden yanayım.
Bu arada direkt hemen Moldeli çocuk alınmalı orta sahaya diye bir yorum var.
Berk miydi şimdi yanlış hatırlamıyorsam ismini? Berk'ti galiba. Evet, iki tane iyi oyuncusu vardı merkezinde. Sağ bekleri çok iyiydi. Golü atan oyuncu çok iyiydi. Yani bir kere şunu söyleyeyim. İskandinavya'da büyük bir maden var kuzeyde. Yani oraya mutlaka her kulübümüzün bakması gerekiyor. Çok sayıda oyuncu var orada. İyi yetenekli. Nordsjælland'da da var çok iyi oyuncular. Bence bizim için çok ideal bir lig transfer açısından.
Bir soru daha alayım. Şöyle bir evet. Icardi aslında onu konuşmak isterim böyle yayının sonlarına doğru. Kendisi sakat. Bir yanda da böyle sosyal medyadan epey mesajlı paylaşımlar da yapıyor. Sakat sakat da oynuyor. Şöyle ki Bakambu Bayern maçında performansı iyiydi. Icardi dinlendirilip Bakambu ilk 11'de olamaz mı demiş izleyicimiz.
Ben buna geçen yorum yapmıştım. Benim tepki çektiğim yorumlardan bir tanesiydi. Bence saçmalık bu zorlama. Kimseye bir faydası yok. Icardi oynuyor ama Icardi gibi oynamıyor ki. Bak ne Rize deplasmanı, ne Kasımpaşa maçı, ne Bayern Münih maçı. Gerçek Icardi ile uzaktan yakından alakası yoktu. Yani bedeni sahada ama ruhum yok. Böyle öyle bir video var ya. Bedenim sağlam ama ruhum yok. Yani evet, Icardi bedenen sahada ama gerçek Icardi yok ki orada. Yani idmana çıkmadan oynayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Nereye kadar? Yani insanlık dışı bir şey. Yani ne kadar oldu? Yaklaşık 10 gün oldu neredeyse. Icardi idmana çıkmıyor. Bir oyuncu nasıl bu şekilde maçları oynayabilir ki? Oynayamaz. Dolayısıyla bu zorlamaya bir son verilmesi gerekiyor. Bakambu oynasın, Barış Alper oynasın, Halil oynasın, birileri oynasın. Yani Galatasaray'ın değerli oyuncuları var yedek kulübesinde. Şimdi Bakambu girdi, golünü attı. İkinci de atabilirdi.
Yani dolayısıyla bu zorlamanın hiç kimseye faydası yok. Icardi'yi oynatıyorsunuz ama fayda sağlayamıyorsunuz. Yedek kulübesindeki oyuncuları bitiriyorsunuz. Galatasaray'ın oyunu olumsuz etkileniyor. Dolayısıyla bu zorlamanın kimseye faydası olmadığını gördük. Icardi oynamak isteyebilir ama böyle işler her zaman oyunculara bırakılmaz. Burada bir inisiyatif koyması gerekiyor hocanın, sağlık kurulunun. Ben Hatay maçında artık buna bir son verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Icardi biraz dinlensin, nefeslensin. Milli ara da var. Ondan sonra sağlıklı bir şekilde döner Galatasaray'a. Bakambu bence formayı hak ediyor attığı golle. Oynasın Bakambu. Onu da görelim. Bu anlamda bence bu zorlama anlamsız ve saçma bir zorlama.